Arkadaşlar merhaba, arkadaşlar beraber kupa kasma serimizin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar ben neden hep bu hesaptayım diye soruyorsanız, arkadaşlar bu hesap bana Leon çıkmıştı bin kupalarda. O yüzden şansımı azıcık daha biriktiriyorum. İleride şey karakter çıksın diye, çünkü şu an açsam Leon'un hatırına hiçbir şey gelmez. Neyse devam edelim. Ha, arkadaşlar bu arada unutmadan siz seçtiğiniz karakterleri yorumlara yazın, ben de yapıyorum arkadaşlar. Burada fazla bir karakter yok ama istediğiniz hesapta söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi El Primo'yu yüz kırk yapacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar yüz kırk yaptım El Primo'yu. Şimdi sıra ikinci karakterde. İkinci karakterde arkadaşlar az bir şey olsun diye Nani alacağım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar Nani'yi de yüz kırk yaptım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.